Sevgili çocuklar, yeni ders yılında hepinize başarılar dilerim. Buyurun sınıflarınıza. Hüsnü Bey, siz bu yıl dört A sınıfını okutacaksınız.
Teşekkür ederim.
Günaydın çocuklar. Oturun. Sizleri yeni öğretmeninizle tanıştırayım. Hüsnü Çelik. Öğretmeninize hoş geldin demeyecek misiniz?
Hoş bulduk.
Sizleri öğretmeninizle baş başa bırakacağım. Bu ders yılında hepinize başarılar dilerim. Müsaadenizle.
Teşekkür ederim müdür bey. Oturun.
Evet. Sınıfınızın mümessili kim?
Benim öğretmenim. İsmim Hakan. iki yüz on beş Hakan Gürel.
Peki Hakan. Arkadaşlarının isim ve numaralarına oturdukları yere göre bir sınıf planı hazırla.
Peki.
Yo yo, şimdi değil. Akşam evde hazırlarsın.
Peki öğretmenim.
İlk dersimiz matematik. Çocuklar, kim tahtaya kalkmak ister? <laughs> Olmadı. Hepinizin ellerini havada görmek isterdim. Zor bir şey sormayacaktım ki. Bana bakın bakayım. İki kere iki. Aferin. Hepinize beş verdim. Şimdi kim kalkmak istiyor? İşte hep böyle olun. Sen, gel bakayım. Geç tahtaya, tebeşiri al. Çocuklar, siz de defterlerinizde çözün bakayım. Evet, yaz bakalım. Ee, günde bin iki yüz liradan... Sen bu sınıftan mısın?
Evet.
Geç mi kaldın? Çekinme, gel, geç yerine.
Gelemem.
Neden?
Şeyim var.
İyi. Yap da gel.
Ünal, İnci. Ne, ne var? Gelin, çabuk gelin.
Arkadaşlarının da mı çişi geldi? Hadi bakayım, siz de çıkın. Evet. Günde bin iki yüz lira yol parası veren bir memur, bir ayda ne kadar yol parası verir? Siz de çözün bu problemi.
Şşt, Hasan uyan.
Hala çözemediniz mi?
Ben çözdüm öğretmenim.
Ne çıktı?
Bir ayda otuz gün olduğuna göre bin iki yüz lirayı otuzla çarparım, otuz altı bin lira eder.
Aferin. Şimdi elli bin de kiraya ekleyin. Sen de yaz bakayım. otuz altı bin. elli bin. Topla.
seksen altı bin lira öğretmenim.
Aferin. Aylık maaşı yüz kırk bir bin lira olan bir memur ailesinin elinde yemek, giyim, çocuk bakımı ve diğer giderler için ne kadar kalır? Sen de yap bakayım. Aferin.
elli beş bin lira.
Sana da aferin profesör. elli beş bin lira. Günde adam başı bir ekmek yesek sekiz yüz lira ekmek. Ayda yirmi dört bin lirası da ekmeğe gider. Kaldı otuz bir bin lira. Bozdur bozdur harca. İşiniz bitti mi?
Kaçırdık.
Tutamadık.
Aa, ayıp.
Öğretmenim, müsaade ederseniz Hakan, Yasemin, Hasan da gelsin.
Bu işte bir gariplik var ama. Hadi hep birlikte çişe. Günaydın.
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 Buyurun Hüsnü Bey, şöyle oturun. Bir çay içer miydiniz?
İçerim ya, sağ ol.
Hmm. Afiyet olsun. Re, re, mi, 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 do, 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 do. En sonunda bu şarkının da notasını çıkardım.
Bravo. Müzisyenlik de var galiba.
Hüsnü Bey, Allah yürü ya kulum demesin bir kez.
Hı?
Gecede on bin liraya para demiyor.
Yok canım.
Hemşerisi gazinocu. Geceleri sanatçıların arkasında saz çalıp onlara eşlik ediyor.
Nasıl oluyor bu?
Bal gibi oluyor. Hepimizin ek işi var. Ben de mahalledeki üç esnafın işletme defterlerini tutuyorum. Ne yaparsın arkadaş? Geçim savaşı bu.
Beyefendi de öğretmen mi?
Evet. Benim gibi müdür muavinliği de yapıyor.
Neden uyuyor?
Ee, zavallı geceleri de sabaha kadar taksilerde şoförlük yapıyor. Ehliyeti var.
O ne iş yapıyor?
Fahri Bey mi? Oo, adam altmıştan fazla öğrenciye özel ders veriyor.
Yasak değil mi özel ders vermek?
Güya yasak. Babadan kalma parasıyla Nişantaşı'nda özel dershane açtı. Muhit zengin. Herkes özel ders aldırıyor çocuğuna.
Vay canına. Yani bütün öğretmen arkadaşların ayrı bir işi var, öyle mi?
Tabii canım. Mesela şu Mesude öğretmenin evinde atölyesi var. Piyasaya fason iş yetiştiriyor. Yanında dört işçi çalıştırıyor.
Ben de acaba bir yan iş tutsam ayıp olur mu?
Tutmasan ayıp olur arkadaş. Biz öğretmenler vatandaşlara her hususta örnek olmalıyız.
Öğretmen geldi, öğretmen geldi.
Niye şaşırdınız? Öğretmeninizin çişi gelemez mi? Demek bütün telaşınız bu köpek içindi. Nereden buldunuz?
Ben getirdim öğretmenim. Annesini kamyon ezdi. Gidecek bir yeri yok zavallının. Annem de eve istemedi.
Neden istemedi annen?
Apartmanda köpek beslenmez dedi.
Sen de aldın okula getirdin.
Onu sokağa mı atacaksınız öğretmenim? Ölür zavallıcık.
Ne olur kalsın öğretmenim, ne olur.
Çok da şirin köpoğlusu. Peki burada kalsın. Süleyman Efendi'ye söylerim, ilgilenir.